Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün YouTube'daki kazançları, daha önceden çekmiş olduğum YouTube kazançları ve reklam gelirleri, yani daha doğrusu reklam bütçesi, bin başına aldığımız görüntülenme fiyatları. Bunlarda arkadaşlar nasıl bir değişiklik olmuş? Bugün bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani hemen şöyle bir içerik stüdyosuna girelim. Neler olmuş, neler bitmiş bir kanala göz atalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz bin altmış dokuz abonemiz var. Ondan sonra hemen tekrardan kanalımız dediğimizde şöyle arkadaşlar hemen hakkında dediğimizde toplam bir milyon iki yüz görüntülenmemiz var. iki yüz bin görüntülenmemiz var. Ee, daha fazlaydı tabii ki, çoğu videoyu sildim ben arkadaşlar, temizledim. Daha önceden biliyorsunuz ki oyun kanalıydık. Ee, oyun kanalıyken e, nasıl kazançlar vardı, şu an nasıl kazançlar elde ediyoruz? Ee, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir video yöneticisi açalım. Çoğu videomuz tabii ki sarı dolar, yani reklam göstermeme gibi YouTube'da son zamanlarda bunları görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu en son attığım videodan herhangi bir ücret kazanamıyoruz. Daha sonra P U B G videomuz, bunlar arkadaşlar burada yeşil olanlar para kazandıranlar, ee, sarı olan butonlar ise para kazandırmayan videolarımız arkadaşlar. Şöyle hemen sarı yine. Burada da bir sarımız var. Burada yine altı binlik bir sarı var. Bir buçuk bin izlenmeye bir sarı e, dolar işareti almışız. Çoğu video böyleydi. Çoğunu manuel inceleme ile düzelttim yine. E, bazıları maalesef düzelmedi. E, otuz bin kırk binlik iPhone videom vardı. Onu sildim arkadaşlar. E, sarı dolar olduğu için ve paylaştığımda tekrar ise e, yine sarı dolara döndü. Bu yüzden kaldırdım komple. Burada bir sarı dolarımız var arkadaşlar. Sarı dolar. Bu şekilde arkadaşlar sarı dolarlar maalesef e, mevcut. Yani nasıl izlenmiş, ne kadar izlenmiş, ne kadar kazandırmış bunları göz önünde bulunduracağız. Karşılıklı göstereceğiz. Şurada bir elli binlik videomuz var. Bu olabilir. Başka altmış sekiz bin var. Ee, yüz ona yakın var mı? iPhone ile ilgili sanmıyorum ama altmış sekiz ile elli bin. Bakalım hemen üçüncü sayfada, çünkü iPhone ile ilgili videolarımız var biliyorsunuz ki. Hatta gördüm diyebilirim arkadaşlar şurada. Hem dakikası başa baş, yani on dakikanın altında az olduğu için e, biz reklam koyamıyoruz zaten. YouTube kendi reklam koyabiliyor. Sınırlı sayıda hepsine. on dakika olduğunda arkadaşlar daha fazla videolara e, reklam ekleyebiliyoruz. E, hemen arkadaşlar burada gördüğünüz gibi elli binlik bir izlenmemiz var. Şöyle dört dakika kırk üç saniye. Ondan sonra da diğer videomuz ise arkadaşlar hemen burada Bu değil pardon. Şu arkadaşlar kırk dokuz bin. Bu da elli bin diyelim. elli bin elli bin arkadaşlar. Zaten üç dakika olması dört dakika olması çok fark etmiyor arkadaşlar. on dakika olmadığı için. on dakika olsa fazla bir reklam koyarız. O şekilde fazla, e, gelir elde edebilirdik. Fakat bunlar hepsi tek reklamlık olduğu için, e, başa başlar. Arkadaşlar kırk dokuz bin izlenmesi var. elli bin diyelim. Bu videomuzun da elli bin izlenmesi var diyelim. Şöyle hemen iPhone şurada arkadaşlar, iPhone iPlay müzik indirme. Şimdi ben bunların analiz kısmına isimlerini yazmam gerekiyor ki bakalım neler var neler yok. Evet arkadaşlar, şimdi son yirmi sekiz gün yani bir ay. Bir ay içinde on dört bin izlenme ve dört buçuk dolar diyebiliriz. yirmi beş bin dakika izlenme. Bu videomuz ise arkadaşlar on iki bin görüntülenme on dakika. Yani bu daha fazla izlenirken gördüğünüz gibi arkadaşlar kat kat daha az izlenmiş arkadaşlar. Bu arada ben videodan önce bunları karşılaştıracağım bile düşünmedim. Direkt bir video bulur karşılaştırırım dedim. Harbiden ben de şok oldum arkadaşlar. Yani bu videomuz on buçuk dolar. Yani iki bin de az izlenmiş arkadaşlar. Bu videomuz ise dört buçuk dolar kazandırmış. Ee, izlenme süresi yirmi beş bin dakika. Bunun izlenme süresi on yedi bin dakika. Yani hani fazla olsa eyvallah diyeceğim ama yine fazla değil arkadaşlar. Bunun ortalama görüntülenme süresi bir nokta kırk yedi, e, saniye. Bunun ise bir nokta yirmi altı arkadaşlar. Görüyorsunuz ki baya fark olmasına rağmen, yani iPhone olan videomuz aşağıda kalmasına rağmen çok çok daha iyi kazandırmış. Ee, hemen hemen iki katı üç katını kazandırmış arkadaşlar. Şimdi ömür boyuna gelelim daha doğrusu. Şöyle ömür boyu yapalım. Bunu da ömür boyu yapalım ve tamamen yani videoyu paylaştığımdan beri ne kazanmışım, ne kadar izlenmiş hepsi zaten burada göz önünde bulundurulur. Şimdi arkadaşlar ben elli bin izlenmeye yirmi altı dolar almışım. yirmi altı ya da yirmi yedi dolar diyelim. elli bin görüntülenme, yetmiş dört bin dakika izlenme süresi yani. Bununki seksen altı bin izlenme süresi var arkadaşlar. E, ortalaması bir nokta kırk yedi. Bununki ise bir nokta yirmi sekiz. Yani bu video daha baskın duruyor. E, izlenme süresi olarak da daha yüksek arkadaşlar. Bu yetmiş dört binde. Bu seksen altı bin. Görüntülenme olarak bir iki bin oynuyor arkadaşlar. Çok bir şey değil. Arkadaşlar yani elli bin izlenmeye oyun videosundan dokuz dolar, şey sekiz dolar kazanmışım. Şöyle bir kaba taslak desek on dolar desek arkadaşlar, yani öyle ya da böyle bir on dolar olmadığı halde on dolar desek elli bin arkadaşlar, hani iki bin eksik ya. elli binde on dolar kazanamayız ama yine de on dolar diyelim. Arkadaşlar bundan yirmi yedi dolar kazanmışız. Yani bundan yedi dolar desek yirmi dolar fark var arkadaşlar. Oldukça üç katı fiyatını arkadaşlar e, gelirler fark ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izlenme süresi de yüksek. E, ortalama izlenme süresi yine yüksek arkadaşlar. Fakat gördüğünüz gibi çünkü P U B G kelimesi arkadaşlar birçok videoya sahip olduğu için, yani birçok P U B G ile ilgili videolar paylaşıldığı için ve oyun kategorisinde olduğu için arkadaşlar maalesef e, kazançlar kesinlikle oyunlarda daha düşük oluyor. Ama e, diğer konu ise arkadaşlar eğitim videosu olduğunda, daha doğrusu eğitim kategorisi olduğunda gördüğünüz gibi fark zaten ortada arkadaşlar. Oldukça dört dakikaya güzel bir e, kazanç diyebiliriz. Yani yirmi elli bine yirmi altı dolar, yirmi yedi dolar diyelim hatta. yirmi yedi dolar bugün bugünkü parayla arkadaşlar yüz elli beş T L. Sadece ben bu videodan yüz elli beş T L gelir elde etmişim. Güzel bir e, ücret diyebiliriz arkadaşlar. E, tabii ki daha da iyi olabilir. Arkadaşlar bu arada yani bu aralar video atmamama rağmen çok farklı şeyler oldu. Arkadaşlar şu an gelire geldiğinizde dünleyin e, ömür boyu yaptığımızda arkadaşlar bin başına, yani ömür boyu tüm videolarımızın e, genel olarak bin başına aldığımız para bir dolar on iki sent. Yani arkadaşlar e, oldukça yükseltmiştik hatırlarsanız, e, kanalımda hala var videosu. YouTube'daki kazancımız arkadaşlar e, o zamanın ömür boyu yaptığımızda elli iki falandı yanlış hatırlamıyorsam, elli üçlerdeydi. Gördüğünüz gibi bayağı bir yükseltmişim arkadaşlar. Bunu eğitim videosuyla yükseltmeniz mümkündür arkadaşlar. Ee, daha çok paylaşılmayan, yapılmayan videoları paylaşırsanız e, reklam geliri yüksek olduğunu düşündüğünüz video konuları ya da içerikleri varsa onları çekip video başında güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Yani P U B G mesela bunlar kazandırmaz arkadaşlar. Hem oyun kategorisi hem çok fazla P U B G ile ilgili videolar YouTube'da zaten mevcut. Arkadaşlar genel bakış yapalım hemen ya da gelir diyelim. Gelir dediğimizde arkadaşlar bu ay çok güzel bir kazanç elde ettim diyebiliriz. Buradan da premium ekstra olarak yanlış değilsem ee, şu kadar bir ücret YouTube veriyor. Şimdi bunu ömür boyundan çıkaracağız arkadaşlar. Ben bu ay, yani geçen aya göre bu ay baya bir kazanç elde ettim diyebilirim. Neredeyse iki misli arkadaşlar. Şöyle hemen e, geçen ay diyelim daha doğrusu. Mayıs ayında arkadaşlar ben e, kaç dolar kazanmışım? seksen beş dolar kazanmışım. O zamanın parasıyla beş yüz beş T L yatmıştı diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an tabi biraz dolar düşmüş, yükselmiş. O yüzden fark ediyor arkadaşlar. Burada ise dört yüz doksan diyor. Ee, seksen beş dolara beş yüz beş T L almıştım. Şimdi arkadaşlar burada dört yüz doksan yazıyor da tabii ki günden güne fark ediyor. beş yüz T L kazandığımızı düşünelim. seksen beş dolar. Bugün ise arkadaşlar, yani daha doğrusu bu ay şöyle bir hemen açalım. Bu arada geçen ayda, ayda en fazla kazancım arkadaşlar üç nokta yetmiş sekiz var. üç nokta yetmiş sekiz dolar civarında bir kazanç elde etmişim. Hani günlük bunlar zaten de arkadaşlar. dört dolara yakın bir kazanç. Bu ay çok farklı bir şey oldu. Bilmiyorum neyden kaynaklanıyor ama bu ay arkadaşlar tamı tamına daha ayı bile doldurmadım arkadaşlar. Daha benim beş günüm var. Biliyorsunuz ki YouTube bir iki gün geriden geldiği için, e, şeyler. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Haziran'la yirmi dört Haziran'da kazancım bunlar arkadaşlar. Daha beş altı günüm var. E, benim kazandığım ücret arkadaşlar yüz otuz dokuz dolar. Daha dört beş günüm var. Ve şu anki kazancım oldukça iyi arkadaşlar. Görünüyor. Şurada gördüğünüz gibi üç dolar. Daha sonra dört buçuk dolar. Ee, yine üç nokta seksen sekize düşmüşüz. üçe düşmüşüz. Daha sonra üç buçuk, dört buçuk, e, altı buçuk. altı buçuk dolar arkadaşlar çok iyi bir gelir. Yaşamışız dört. Burada hafiften bir düşüş yaşamışız arkadaşlar. dört buçuk dolara, e, gelmişiz. Daha sonra yine almış başını, e, beş dolar, altı buçuk dolar, yedi buçuk dolar arkadaşlar ve buradan direkt nasıl olduysa buradan bir patlama oldu arkadaşlar. Tamı tamına on bir dolar arkadaşlar bir günde. Normalde ben oyun kanalı iken arkadaşlar bu doları yani günlük bir buçuk iki dolar ya geliyor ya gelmiyordu arkadaşlar. Yani altı günlük falan iki dolardan hesaplasak hemen hemen altı gündeki para arkadaşlar demek. Ama bu bana bir günde geldi. Oldukça şaşırdım zaten. on bir dolar arkadaşlar. Yani neredeyse bir iş-, işçinin günlük, e, parası diyebiliriz. altmış üç T L şu an. E, oldukça yani altmış yetmiş T L civarı işte arkadaşlar. Tabii ki dolar düşüş yaşadığı için, yükseldiği için bu şekilde değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. on bir dolara yakın bir ücret arkadaşlar. Oldukça güzel. Zaten her gün böyle gitse çok çok iyi olurdu ama tabii ki yine düşüşe geçtik arkadaşlar. sekiz buçuk dolar, yedi buçuk dolar, beş buçuk ve bu şekilde arkadaşlar düştü ve düştü. Şu an dün dört buçuk dolar falan, dört dolar civarı gelmişti. Yani arkadaşlar, e, geriye kalan, gelecek olan daha doğrusu dört dolardan hesaplarsak arkadaşlar bu beş, beş gün diyelim var arkadaşlar ya beş altı gün var. Neredeyse bir otuz dolar daha gelse ya da yirmi beş dolar falan, yirmi beş dolar falan gelse, e, yaptığı ücret de zaten yüz altmış beş yüz yetmiş civarı bir bu ay bu parayı kazanacağız hatta. E, yani seksen beş dolar kazanmıştım. Şimdi seksen beş seksen beş daha zaten neredeyse arkadaşlar iki ayın kazancını tek ayda çıkarmış oluyorum.
Oldukça güzel arkadaşlar. Ee, tabii ki bunlar arkadaşlar bin başına aldığımız e, ücret e, değişkenliği var. Dediğim gibi reklam istatistiklerinde gösterdiğim vardı ya, ömür boyu yaptığınızda onu yükseltmeniz gerekiyor. Tabii ki onu da yükseltmek için e, oyun kanalı iseniz çıkmanız, çıkabiliyorsanız çıkın. Çok izlenmeniz varsa tabii ki kanalınıza bozmak istemem ama ben erkenden çıktım. Eğitim kanalına geçtim. Ve şu an ki kazancımdan oldukça memnunum diyebilirim. Başka da arkadaşlar gösterebileceğim bir şey yok. Video daha fazla uzun olmasın. Fazla bir şey olduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar. Göstermediğim, etmediğim varsa ha, bir videoyu gösterebiliriz arkadaşlar. En fazla izlenen videomuz iPhone müzik arkadaşlar. Ee, yaklaşık üç yüz K izlenmeye doğru gidiyordu. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar, ne kazanmışız. Hep beraber e, görelim. Şunu bu ay diyelim. Buradan da iPhone müzik indirme uygulaması. Yanlış değilsem buydu. Evet arkadaşlar buydu. Sadece bu ayda otuz beş dolar kazanmışım arkadaşlar. Bu videodan, bu video iki bin on sekizde paylaşıldı. Siz artık tahmin edin. İlk zamanlar tabii ki daha iyi kazançlar sağlıyor. Daha sonra az izlendiği için gelirler düşüyor arkadaşlar. otuz beş dolarda yani bu videonun bana getirisi iki yüz T L civarında bir bütçe sağlıyor arkadaşlar bu videomuz. Burada arkadaşlar ömür boyu dediğimizde toplam kazancımız yüz seksen dört dolar arkadaşlar. Baya baya iyi. Ee, yaklaşık da zaten izlenmesini de şöyle bir bakalım. Hepinize <clears throat> arkadaşlar üç yüz K'ya doğru geliyoruz. iki yüz doksan iki bin izlenme almışız. Şurada sekiz K'da izlenme kalmış. Onu da alırsak üç yüz bine geliyoruz arkadaşlar. Oldukça güzel izlendi bu videomuz. Oldukça olumlu yorumlar, e, oldu. üç yüz yirmi bir yorum var. E, zaten burada arkadaşlar gördüğümüz, gördüğünüz gibi, e, ya etiketlediğimiz şeylerin arkadaşlar böyle numara çıkması oldukça iyi. Bunlar ikinci sırada olduğumuzu ve birinci sırada olduğumuzu gösteriyorlar. Eğer bu başlıklarla bizi aratırlarsa arkadaşlar, daha doğrusu etiketlerdeki başlıklarla aratırlarsa ikinci sırada veyahut da birinci sırada bulabilecekleri anlama geliyor şu an. Mesela iPhone müzik indir yazdığım, yazıldığında ben üçüncü sırada yer alıyorum arkadaşlar. Tabii ki video bir sene hemen hemen oldu olacak. Bu yüzden, e, daha önceden birinciydi arkadaşlar. Hepsi etiketlerde birdi. E, zamanla düşüyor. Daha iyi videolar çıkarsa, daha çok izlenirse onlar yer alıyor arkadaşlar. Böyle bir algoritma var YouTube'da.
Arkadaşlar kazançlarım bunlar. Gördüğünüz gibi oyun versus eğitim kanalı. Farkı zaten siz gördünüz. Benim anlatmama gerek yok. Artık sizler karar verirsiniz arkadaşlar. YouTube'a başlayacaksınız. Oyun kanalı mı yoksa eğitim kanalı mı? Ee, sizler karar verin arkadaşlar. Kazanç istiyorsanız yani hem eğitim, eğitim kanalı az izlenir. Bunu ilk öncelikle göz önünde bulundurayım. Oyun kanalı da yine başlarda az izlenirsiniz. Hatta hiç izlenmeyebilirsiniz ama emek verdikçe zaten zamanla arkadaşlar izlenme e, gelecektir. Tek e, yapmanız gereken sabretmek, oldukça bol bol video atmak arkadaşlar. Arkadaşlar eğitim kanalı az izlenir fakat işe yarar bir video zamanında çekersiniz veyahut da o zaman çok sorun yaşanıyorsa, mesela arkadaşlar ben P U B G sağa sola eğilme videosu çekmiştim. O zamanlar hani bunu kimse sanki bilmiyor mu gibisinden konuşuyorlardı. Bir sene önce çektiğimde arkadaşlar video izlendi, izlendi ve kırk sekiz elli bine doğru geldi. iki buçuk bin üç K neredeyse e, like aldı. Oldukça iyi. Fakat e, geçen hafta yine çektim. Şu an izlenmiyor. Çünkü e, geçen seneye göre arkadaşlar video yoktu yani. P U B G sağa sola eğilme videosu yoktu. Şu an arama yazdığımda full arkadaşlar. Bu tarz videolar var arkadaşlar zaten. Yani hepsi çıkmış. Yapılmayan e, sizin erkenden yapmanız lazım. Zamanlamanız arkadaşlar çok önemli. Erkenden e, paylaşmanız lazım. Mesela iPhone ile ilgili bir sorun varsa, e, yeni bir sorun çıkıyorsa ve genel sorunsa bunu kesinlikle mesela ben paylaşırım. Eğer biliyorsam tabii ki. Bunu paylaşırım ki diğer kanallar paylaşmadan benim videom zaten sıralamaya, sıralamaya girer ve ardından arkadaşlar izlendikçe en üst seviyelerde kalır arkadaşlar. En üst sıralarda gözükür ve hepsi yani daha çok daha doğrusu bu sorunu yaşayan herkes zaten o videoyu ilk görenler olacaktır ve izleyenler olacaktır. Bunlar da bize izlenme ve gelir e, kazandırıyor. Zamanlamanız önemli arkadaşlar. E, bir diğeri ise emek göstermeniz, sürekli videolar paylaşmanız, algoritmayı çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız, yani YouTube ile ilgili e, bilgi vermemi istiyorsanız e, istediğiniz konuları yorumlara belirtin arkadaşlar. Belirttiğiniz konularla ilgili videolar çekeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, sağ alt köşeden de abone olmayı unutmayın. Zil bildirimini kesinlikle açın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.